Fenerbahçe Üniversitesi özel programımızdan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugünkü bölümümüzde Fenerbahçe Üniversitesi'nde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini sizlere tanıtacağız. Yanımızda İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Tuba Eldem bizlerle birlikte. Tuba Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Hoş geldiniz üniversitemize.
Hoş bulduk. Tanıtım günleri hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz bize öncelikle?
Tabii ki. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Siber Alan Çalışmaları Merkezi'nin kurucuları arasındayım. İlgilendiğim araştırma alanlarım siyasal rejimler, siyasal kurumlar, rejim değişiklikleri ve bunun yanı sıra 21. yüzyılda ortaya çıkan veya değişen uluslararası güvenlik normlarının küresel ve ulusal etkileri üzerine çalışıyorum. Ve bu kapsamdaki araştırmalarımı ve çalışmalarımı 2018 yılından beri Fenerbahçe Üniversitesi bünyesinde sürdürüyorum.
Ve gelecek nesillere de aktarmak için buradasınız. Peki neden Fenerbahçe Üniversitesi diyelim?
Fenerbahçe Üniversitesi bildiğiniz gibi Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bir iştiraki olan Fenerbahçe Eğitim, Kültür ve Sanat Vakfı tarafından 2016 yılında kuruldu. Dolayısıyla aslında genç bir üniversiteyiz ama Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 100 yıla aşkın bir sosyal sermaye mirasına sahip bir üniversiteyiz. Geçtiğimiz yıllarda yine ülkemizin önde gelen sağlık gruplarından biri olan Medicana ile yaptığımız ortaklık sonucunda bu üniversitemizin sahip olduğu sosyal sermaye imkanları oldukça genişledi. Dolayısıyla öğrencilerimizi bu imkanlardan faydalanma imkanı sunuyoruz. Fakat bence bundan daha önemli olarak üniversitemizi diğer üniversitelerden farklılaştıran en önemli unsurun eğitimi öncelikle bir kamu hizmeti olarak görmemiz olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla 21. yüzyılın gereksinimlerine uygun, çağdaş ve kaliteli bir eğitimi herkese erişilebilir kılmak adına yüksek oranda burslu öğrenci kabul ediyoruz. Ve bunu da hem toplumumuza hem de tüm Fenerbahçe camiasına sosyal sorumluluğumuzun bir dışa vurumu olarak görüyoruz.
Bu kapsamda şunun altını çizmek isterim kendi fakültem bazında, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi bazında. Benim de öğretim üyesi olduğum Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü ve Uluslararası Finans ve Bankacılık Bölümü sadece %100 burslu öğrenci kabul etmektedir. Bunun bu sene ilk defa öğrenci alacak olduğumuz ekonomi bölümümüz ise yine kamusal fayda prensibini benimseyerek öğretim ücretlerini rakiplerinin çok altında ulaşılabilir oranda tutmayı başarmıştır. Dolayısıyla biz kaliteli eğitimi ulaşılabilir kılmakla bir fark yarattığımızı düşünüyorum.
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde okumak isteyen aday öğrenciler için taban ve tavan puanlardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle, biz geçen sene ilk defa Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler ve Uluslararası Finans bölümüne öğrenci aldık. Benim bölümüm, Siyaset Bilimi bölümü %100 İngilizce eğitim veren bir bölüm. Ekonomi bölümümüz de %100 İngilizce olacak fakat ekonomiye ilk defa bu sene öğrenci alıyoruz. Dolayısıyla taban ya da tavan puanları ortaya çıkmadı. Fakat siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler için taban puanımız 307, tavan puanımız ise 435'ti geçen sene. Finansa baktığımız zaman, bu arada uluslararası finans ve bankacılık bölümümüz ağırlıklı olarak İngilizce eğitim vermekte. Dolayısıyla hem Türkçe hem İngilizce eğitim dilini barındırmakta. Onun puanı ise taban puanı 277, tavan puanı ise 390 olarak geçen seneki sınav sonuçlarında belirlendi. Bu sene puanlarımızın daha artmasını bekliyoruz.
Peki Fenerbahçe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin eğitim misyonunu nasıl tanımlarsınız bize?
Çok teşekkürler bu soru için. Küreselleşen dünyanın taleplerini karşılayan, iyi yönetişim ilkelerini içselleştirmiş, kendini birden fazla dilde iyi ifade edebilen, çoğulcu, katılımcı, eleştirel ve analitik düşünme yetilerine sahip, sorgulayan, farklılıklara karşı hoşgörülü, çatışmadan ziyade uzlaşıyı bir yöntem olarak, bir yönetişim yöntemi olarak kabul eden, küresel düşünüp yerel hareket eden dünya vatandaşları yetiştirmek istiyoruz. Misyonumuzu bu şekilde belirledik. Bu misyona sahip öğrencileri, bu vizyona sahip öğrencileri aramızda görmek istiyoruz.
Bu misyonu öğrencilere aktarabilmek için eğitim müfredatınızdaki hangi dersler, hangi konuları barındırıyor?
Biz bu yani İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi olarak 21. yüzyılın bu küreselleşen dünyasının getirdiği çok katmanlı, çok taraflı ve sınırları aşan, şu anda içerisinde yaşadığımız pandemi krizinde gördüğümüz gibi risklerin ve fırsatların ancak interdisipliner, yani disiplinler arası bir eğitim modeliyle çözülebileceğine inanıyoruz. Dolayısıyla müfredatımızı da eğitim programımızı da bu kapsamda şekillendirdik. Biraz daha açmam gerekirse eğer, özellikle esnek, modüler, interdisipliner, çift anadala ve yan dala imkan veren bir eğitim müfredatımız var. Bu müfredatın ilk 2 yılı İktisadi ve İdari Bilimlerin temelini oluşturan matematik, mikroekonomi, makroekonomi, hukuk, sosyoloji, psikoloji, araştırma metotları ve istatistik ve tabii bunun yanında bilgisayar programları gibi temel dersleri ortak olarak bütün bölümlerimize veriyoruz. Bu 2 yıldan sonra ise öğrencilerin ilgilendikleri alanlara yönelebilmelerine imkan sağlayan çift dal ve yan dal programları sunuyoruz. Dolayısıyla bence belki biraz önceki sorunuza da cevap niteliğinde olacak. Bizi Fenerbahçe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi olarak diğer üniversitelerdeki fakültelerden ayrıştıran bir başka nokta bu hem uygulamayı ve pratiği bir araya getiren bir eğitim anlayışı ve aynı zamanda da birden fazla alana yönelerek disiplinler arasındaki bu geçtiğimiz yüzyılda kalan ayrışmayı ortadan kaldırabilecek bir müfredata sahip olmamız diye düşünüyorum.
Özel olarak şunu sormak istiyorum. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümüne geldiğimizde siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler iki ayrı disiplin aslında. Kendi içinde çok farklı dalları olan iki ayrı disiplin. Siyaset bilimi ağırlıklı mı oluyor dersler yoksa uluslararası ilişkiler ağırlıklı mı? Çünkü Siyasal Bilgiler Fakültesinden ayıran en önemli noktalardan bir tanesi de bu İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini.
Ben doktora eğitimimi Toronto Üniversitesi'nde tamamladım. Dünyanın önde gelen ilk 20 üniversitesinden bir tanesi. Dolayısıyla genel yaygın anlayışa göre yani siyaset biliminin temelleri ta antik Yunan filozoflarına, Aristo'ya, Plato'ya dayanmaktadır. Dolayısıyla siyaset bilimi ana disiplindir. Uluslararası ilişkilerin ise geçmişine baktığımız zaman 100 yıllık bir dönemi kapsar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkarak genişlemiş bir disiplindir. Bizim müfredatımıza baktığımızda biz bu aradaki dengeyi aslında muhafaza etmeyi amaçlıyoruz. Dolayısıyla sadece uluslararası ilişkiler değil ama aynı zamanda siyaset felsefesi ve teorisi, karşılaştırmalı siyaset ve ulusal siyaset olmak üzere tabii ki ve uluslararası ilişkiler dört alt disipline ayırıyoruz. Ve öğrencilerimizin de yine ikinci sınıfı tamamladıktan sonra istedikleri alanlara, yani bu dört alandan istedikleri alanlara yönelebilmesi için birçok seçmeli ders sunuyoruz. Ama şunu da tekrar belirtmek istiyorum. Biz tamamen geleceğin küresel liderlerini yetiştirmek için disiplinler arası bir müfredata sahibiz. Dolayısıyla öğrencilerimiz isterse uluslararası finans dersleri de alabilir, uluslararası ekonomi dersleri alabilir, isterse politik ekonomiye yönlenebilir. Dolayısıyla bizim uzman kadromuzun ve çok çeşitli seçmeli derslerimizin ve tematik seçmeli derslerimizin bizi diğer üniversitelerden farklı kıldığını düşünüyorum açıkçası.
Peki eğitim modelinizde teori ve pratiği bir araya getirdiğinizi söylediniz. Daha çok okumaya dayalı olan bu bölümlerde bunu nasıl başarıyor İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi?
Evet. Evet, bu da güzel bir soru. Bunun için düşündüğümüz ve yine 3. sınıfta verilmesi öngörülen ortak projelerimiz var. Ortak sosyal sorumluluk projeleri dersleri diyebiliriz ama tam ders olarak geçmeyecek. Farklı yine, yani bu sadece bizim fakültemizde değil, gerektiğinde farklı fakültelerden öğrenciler bir araya gelerek örneğin sağlık politikaları hakkında bir proje hazırlayacaklar. Dolayısıyla bu projeyi yürütenler tamamen öğrenciler olacak ve asıl teorik derslerde öğrendikleri bilgileri uygulamaya sokabilecekler. Tabii ki biz öğretim üyeleri olarak bu kurduğumuz ve hala kuruluş süreçleri devam eden araştırma ve uygulama merkezleriyle öğrencilerimize bu teorik bilgilerini uygulayabilmenin önünü açacağız. Bu kapsamda benim de kurucular arasında olduğum ve 21. yüzyılın en önemli güvenlik risklerinden ve fırsatlarından da birini oluşturan siber alan çalışmaları merkezimiz var örneğin. Bunun yanı sıra alanlara yönelik Afrika çalışmaları, Avrupa çalışmaları merkezlerimiz var. Daha mühendislik boyutuna gittiğimizde Kuluçka merkezimiz ve inovasyon ve teknoloji transfer ofislerimiz var. Dolayısıyla bu araştırma ve uygulama merkezleri de öğrenci temelli olarak çalışacak. Çünkü biz araştırmaya önem veren bir üniversiteyiz. Dolayısıyla öğrencilerimizi de özellikle yine 3. sınıftan sonra bu araştırma projelerimize sokmak ve onlara deneyim kazandırmak istiyoruz.
Bunun yanı sıra şuna da çok inanıyoruz. Yani hem dünyanın hem Türkiye'nin içerisinde bulunduğu koşullarda öğrencilerin üniversite eğitimleri boyunca girişimcilik yeteneklerini ve rekabetçiliklerini ve tabii ki sosyal sorumluluk bilinçlerini geliştirerek mezun olmalarını istiyoruz. Dolayısıyla bu kapsamda yine 3. sınıfın yazı olmak üzere öğrencilerimizi çeşitli düşünce kuruluşlarında, medya sektöründe, ulusal veya uluslararası sivil toplum kuruluşlarında, yine Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği Genel Sekreterliği gibi devlet kurumlarında staj yapmak için destekleyeceğiz ve elimizdeki tüm hem Fenerbahçe Spor Camiası, Medicana Grubu ve ayrıca biz akademisyenler olarak öğrencilerimizi daha okurlarken iş hayatını deneyimleyebilmelerinin önünü açmak istiyoruz.
İş hayatı demişken mezun olmaktan da bahsettik. Mezun olduktan sonraki iş olanakları, bu fakülteden mezun olduktan sonra ne tür iş olanaklarına sahip olacak mezun öğrenciler?
Biz öğrencilerimizi hem kamu hem özel sektörde istihdam edilebilecek nitelikte yetiştirmeyi öngörüyoruz. Dolayısıyla biraz önce saydığım kuruluşlarda, yani sivil toplum kuruluşları, medya sektörü, uluslararası örgütler, Birleşmiş Milletler gibi, IMF gibi, Dünya Bankası gibi ve bunun yanı sıra tabii ki özel sektörde, sermaye gruplarında, çok uluslu şirketlerde, aracı kurumlarda hepsinde rekabet edebilecek nitelikte bir eğitimle donatacağımızı inanıyorum.
Son olarak hangi öğrenciler İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde okuyabilir? Yani hangi öğrenciler ister? Hangi ilgi alanlarına sahip öğrenciler okumalı?
İçinde yaşadıkları toplumu ve dünyayı anlamaya, daha fazla, daha derinden anlama ihtiyacı hisseden, sosyal yine sorumluluğu yüksek, sosyal ilişkileri, duygusal zekaları yüksek. En önemlisi belki entelektüel merakı, içinde bulundukları toplumu ve dünyayı belki de değiştirebilme, dönüştürebilme arzusu içerisinde olan, sosyal ilişkilerde bulunmaktan mutlu olan, birazcık daha belki dışa dönük olan öğrencilerin kendilerini bu bölümde daha iyi ifade edebileceklerini düşünüyorum.
Tuba Hanım, var mı buradan eklemek istediğiniz, Fenerbahçe Üniversitesi'ne gelmek isteyen öğrenciler için yapmak istediğiniz bir çağrı?
Yani eğer özellikle günümüzün dünyası en azından bir ikinci yabancı dili etkin bir şekilde kullanabilmeyi gerektiriyor. Dolayısıyla biz %100 burslu öğrenci alarak hem İngilizce olan ekonomi bölümümüz de %100 İngilizce, bizim siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümümüz de %100 İngilizce. Dolayısıyla tercihlerini yaparken yabancı dilde eğitim vermenin önemini fark ederek tercihlerini bu şekilde yapmalarını öneriyorum. Ve daha öğrenci odaklı, araştırmayı, projeyi teşvik eden, sadece bir diploma değil, aynı zamanda çift anadal, yani bizim ikinci yıldan sonra tabii ki akademik performanslarına bağlı olarak iki diploma alabilme imkanı sunuyoruz. Dolayısıyla öğrencilerin tercihlerini yaparken bunu da göz önünde bulundurmalarını istiyorum. Biz de hem ekonomi hem siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümünden mezun olabilme, çift diploma alabilme şansına sahip olacaklar.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz Tuba Hanım verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Başarılar diliyorum. Sağ olun, teşekkürler.
Sevgili izleyenler, bu bölümümüzde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Tuba Eldem'le birlikteydik. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini tanıttık. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.